Herkese merhaba, hepinize mutlu geceler diliyorum. Bu defa elimde herhangi bir kitap yok, bir kalimba da yok. Bunun dışında okuyacağım bir şiir de yok. Sadece bu videom ile şöyle bir etkinlik başlatmayı düşünüyorum. Bu etkinliğin adı hashtag beni kültürlendir. Yani YouTube'a video eklerken muhtemelen bunu da net bir şekilde video isminde belirteceğim. Sizlere her hafta yapar mıyım emin değilim. <clears throat> Ama devamlı olarak beni kültürlendir videosu altında sizlerden gelen yorumlar doğrultusunda bir takım bilgileri paylaşacağım. <clears throat> Yani örnek vermek gerekirse bir videonun altında, yani daha doğrusu bu videonun altında 10 tane yorum olacak. Birbirinden bağımsız farklı kişiler veya aynı kişilerin birkaç tane yorumu da olabilir. O çok önemli değil. Bu yorumlarda sizin bildiğiniz bir bilgi, bir kültürel bilgi ya da bu herhangi bir bilgi de olabilir. Ama genel olarak amacım genel kültür tarzında böyle hoş bilgiler edinebilmek. Bu bilgilerinizi yorumlarda paylaşacaksınız. Ve ben de o yorumlarınızı bir videoda sizlere okuyacağım. Ve bu videolar sayesinde o bilgiye birçok insanlar erişmiş olabilecekler. Yani bu sayede aslında çok güzel bir şekilde bilgi paylaşımı yapmış olacağız bu videolar ve bu etkinlik altında. O yüzden umarım sizler de çok güzel bir şekilde katılım gösterirsiniz. Çünkü gerçekten bu videoyla amaçladığım böyle etkileşimli olarak herkesin farklı farklı bilgilere edinebilmesi. Bu arada gerçekten kameraya bakmak çok zormuş. Videonun başından bu yana kameraya bakmaya çalışıyorum <laughs> sürekli olarak ve bayağı zorlandım. Neyse, yani burada belirtmek istediğim şey etkileşimli olarak böyle birbirinden bağımsız, birbirinden farklı insanların birçok anlamda yeni yeni bilgiler edinebilmesi. Şahsen ben yeni bilgiler edinmeyi çok aşırı miktarda <laughs> seven biriyim. O yüzden ilk önce bu bilgileri edinmekten ben çok mutlu olacağım. Bu kültürel bilgileri edinmekten. Ve eminim benim gibi birçok insan vardır. Bu videolar altında buluşup bu bilgilerle hafızasını yenileyecek mi diyeyim, bilgi deposunu güncelleyecek mi diyeyim, artık nasıl adlandırılırsa. Eminim onlar da çok fazla mutlu olacaktır. Yani şu an için buna dair belirtmek istediklerim sadece bunlar. Yani sizden desteğinizi bekliyorum bu konuda. Yorumlarda Size dair, sizin de bir yerlerden bulduğunuz, bir yerlerden okuduğunuz bilgileri paylaşmanız. Sadece bu. Sizlerin katılımı <laughs> olmadan sonuçta videolar oluşturamam. Zaten amaçladığım şey böyle birçok insan katılsın ki farklı farklı bilgileri edinebilelim. Amacım bu şu an. Umarım sizler de bu etkinliği, bu akım mı artık ne denir bilmiyorum, beğenirsiniz ve bu video altında yepyeni bilgiler öğreniriz. Ben de bunları okurum. <laughs> Güzel bir şekilde okumaya çalışırım. Elimden geleni yapacağım. Bu kadardı okumak isteyeceğim şeyler. Pardon, yanlış söyledim. Söylemek istediğim <laughs> şeyler bu kadardı. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Zaten 4 dakika 4 saniye olmuş. Böyle genelde elimde bilgi olmadan, bir kitap olmadan vesaire konuşmaya pek de alışık değilim. Kameraya bakmakta da çok zorlandım. Halen zorlanıyorum. O yüzden bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım diğer videolarda daha güzel içeriklerle sizin karşınızda olabilirim. Ve umarım siz de güzel bir şekilde katılım gösterirsiniz. Çünkü buna gerçekten ihtiyacım var. Hepinize mutlu günler ve mutluluklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.